Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baklavalık yufka ile kolay börek hazırlıyorum. Bunun için şöyle 200 gram kadar lor peynirim var. Çok az ezine peynirim var. Yine evde kalmış yememiş peynirlerinizi değerlendirebilirsiniz. Bir tutam ince kıyılmış maydanoz, 75 gram eritilmiş tereyağı ve baklavalık yufkam var. Baklavalık yufkaları da kurumaması için bu şekilde bir mutfak bezine sardım. Şöyle 2 adet baklavalık yufkayı üst üste aldım. Diğer baklavalık yufkalarımın bez içerisinde kurumaması gerekiyor. Tereyağından şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar gezdiriyorum. Fırçayla her yerini güzelce sürelim. İç harcımdan uç kısmına ekliyorum. Parmağımızın uçlarıyla iç harcımızı düzeltelim. Şöyle sıkı bir şekilde böreğimi sarıyorum. Tüm yufkaları aynı şekilde saralım. Şöyle böreklerimi tepsime aldım. Tam 18 adet baklavalık yufka kullandım. Böreklerimi dilimlere ayırıyorum. Bu aşamada dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz börekleri. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Şu üzerine yağımızı gezdirelim. Önceden ısıtılmış 180 derecede kontrollü şekilde üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Börekler 30 dakikada nar gibi kızardı. Şu an enfes kokuyor. Bir 10 dakika ilk ısısının çıkması için dinlendirdim. Hemen servis tabağıma alıyorum. Şöyle böreklerimi servis tabağıma aldım. Çıtır çıtır inanılmaz güzel olmuş. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.